Elini sürme oğlum.
Niye var la?
Çok küçük bu, böyle mi oluyor kedi yavrusu ya?
Ben kedi yavrusu hiç görmedim.
Hiç ben de görmedim.
Merak koyuver üstüne bunun ne olsun sonra makineye asılacak nasıl olsa.
Hayır. Ya koy ver şunu.
Senin yavrun.
Dur ona bir yer yapalım o sepetin içine.
Hayır, sepetin içine yapmayın o zaman. Gidin şuraya bir yere yapın.
E kediyi nereye koyacaksın bunu?
Bunun üstüne koy ver şuraya.
E tamam, içine bir şey koyacağım onu.
Kedi kediye benzer aynı.
Oğlum ne koyacağım?
Bekle. Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun, iyiyiz. Arkadaşlar hep birlikte <laughs> yine bahçeye gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Yunus Emre ile annesi geliyor oradan. Max de yanımızda. Bayağı sıcaklar arkadaşlar. Biz öğlenden sonra saat şu anda 1.30-2 civarı. Hava bayağı bulutlu ama kenara çekil. Evet, araçla geçti ekmekçi. Arkadaşlar bahçeye gidiyoruz. Bu aralar dediğim gibi hunharca fasulye ekiyoruz arkadaşlar. Yine bir fasulye ekimiyle sizinle karşı karşıyayız. Şimdi tekrar fasulye ekeceğiz arkadaşlar.
Kenardan gel. Kenardan git. Araba gelir. Gel sen de kenardan.
Kenardan gidiyorum oğlum. Evet arkadaşlar, kameramızı çevireyim. Şimdi size nereye gideceğimizi göstereyim hemen buradan aşağı.
Evet arkadaşlar.
Efendim oğlum. Gördüğünüz bahçelere ineceğiz. Yani köylülerimiz, bizi takip edenler bilir ama kendi köyümüzden olanlar, takipçilerimiz, herkese teşekkür ediyoruz. Bizi takip eden, destekleyen herkese Allah razı olsun.
Araba.
Şimdi oraya ineceğiz arkadaşlar. Bahçeye fasulye ekeceğiz inşallah kısmet olursa. Hadi oğlum ver elini.
Bak kucaklasana.
He? Nasıl kucaklayayım oğlum?
Kucakla. Yukarı ya.
Düşmezsin.
Burada sert.
He?
Sert baba sert.
Sarp mı?
Sert.
Tabi sarp. <laughs>
Sen kucaklasan iyi olacak.
Tamam dur kucaklayayım bekle.
Hadi.
Dur şeyi kapatalım. Bekle.
Hadi. Baba. Hayır ne oldu? Şimdi.
<laughs> Güzel tencerem yok baba.
He?
Tencere. Tencere yok güzel de. <laughs> Güzel de tencere yok.
Niye?
Şuna bak. Küçük bir tencere almış. Eline. <laughs> Şuraya. Şunun gidelim de bir yatalım. Çünkü akşam olsun. Sabah. Başım geldi. Bıcık, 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 bız, bıcık, bız. Bız, bız, bız. Bız, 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 bız. Bız, bız.
Ay sen de.
Yunus Emre afiyet olsun oğlum. Piknik mi yapıyorsun? <laughs>
Pikniğden yapayım.
Ne yapıyorsun?
Keyif yapıyorum.
Keyif yapıyorsun. Maşallah sana. <laughs> Hadi bakalım afiyet olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraları arık yaptık şu ileriyi. Burada patates vardı, daha önce çekmiştim. Buraları da arık yaptık. Fasulyesini ektik. Şimdi aşağı size ırmağı göstereceğim. Irmağa ineceğiz. Oradan da köye devam edeceğiz inşallah. Evet dostlar, işimizi bitirdik. Biraz kafa dinlemek için <laughs> ırmağın kenarına indik. Şimdi hemen ırmağın kenarına inelim. Oradan elimizi bir yüzümüzü bir yıkayalım. Ferahlayalım. Yunus Emre ile birlikte şimdi ırmağa doğru gidiyoruz.
Evet, ırmağa doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Evet oğlum, değil mi?
Irmağa doğru gidiyoruz.
Biraz serinleyelim değil mi?
Evet, biraz.
Çok çalıştın mı oğlum sen?
<laughs> Evet.
Bayağı çalıştın ama.
<laughs> Evet. Hadi inelim sen.
Çınar ağaçlarının yaprakları da açmaya başladı. Böyle her yer yeşermeye başladı.
Nereye gidiyoruz?
Yeşerdiği zaman arkadaşlar her taraf daha güzel oluyor. Böyle sanki bir cennetten bir köşe gibi oluyor.
Hadi
Bu bahçeler böyle fasulyelerle, fasulyelerin yeşillikleriyle doluyor.
inelim.
Harika bir manzara oluyor. İnşallah o zaman da size gösteririm. Dur oğlum bakayım.
İnelim şuradan bir, ondan sonra evet arkadaşlar. Şöyle manzaraya bakın. Yunus güzel mi? Max de serinlesin. Hadi Max biraz serinle bakalım. Gir suya oğlum. Gir. Atla. Hadi. Hadi. Melek bizi bir çeksene şöyle. Fazla oynatma. Fazla oynatma diyoruz şöyle yavaş. Gel.
Elini ver oğlum.
Yunus sen de yıkacaksın mı ellerini? Yüzünü.
Elini ver. Yunus gitme. Oğlum.
Ver.
Yani
Bir tane sürpriz bir şekilde balkona bir tane kedi yavrulamış. Bir tane yavrusu var. Buraya bir sepetin içine şey koyduk. Burada duracak. Yeri güvenli. Bakayım yavruna, bakayım. Bakayım yavruna. Cırmalayacak vallahi.
Güzel bir şey yapma.
Ama hiçbir şey yapmıyorum.
Bakayım. Yavrusu güzel mi? Ben yavrusu güzel mi?
Dur be, hayvan gibi yatıyor yavrunun üstüne. Allah Allah. Öldürecek bunu. Bu öldürür mü böyle üstüne yatıyor Melek?
Anacığım.
Vallahi kendi gidiyormuş. Yapacak bir şey yok. Hadi Yunus gel oğlum, gidiyoruz hadi.
Ben biraz okul arabama bineceğim.
Yunus ben gidiyorum o zaman, sen dur burada.
Ben de gidiyorum.
Aa, uğraşamayacağım vallahi ben, yeter gari.
<laughs> Hadi bin hadi, bekliyorum hadi.
Ama biraz daha oynayacağım, biraz daha oynayacağım, biraz daha oynayacağım, biraz daha oynayacağım.
Tamam hadi. Hadi hadi. He he. Ya he he hadi. Kiraz ağaçları ne güzel çiçek açmış. Evet dostlar, bugün akşam iftar menümüzde sanırsam eşim buraya ateş yakmış. Kara tencereye yabani bakla vurmuş arkadaşlar. Bakla otu. Bunu haşlayacak. Sonra kavuracak. Yumurtayla mı artık? Unla mı kavuracak bilmiyorum. Bunu böyle haşlayıp ıspanak gibi aynı bunu yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Orada da zaten hala toplamaya çalışıyor. Topladığını içine atıyor. İnşallah kavururken de çekeriz arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Yani şehirdeki arkadaşlar belki bulamayabilir ama köylerdeki arkadaşlar, dostlarımız, bakın size şöyle göstereyim şunu. Arkadaşlar şu ot. Böyle aynı baklaya benziyor. Yani baklanın yabanisi. Şuradan çiçekleri alıyor bunun. Çiçek açıyor. Saplarını koymuyoruz. Şöyle yapraklarını alıyoruz. Yani harika oluyor. Yumurtayla falan çok lezzetli oluyor. <coughs> Bunu haşlayıp arkadaşlar süzecek suyunu. Suyunu sıkacak. Daha sonra yumurta, un ve yumurtayla kavuracak. Harika oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet dostlar. Çaya gittik, sana demiyorum Melek, <laughs> video çekiyorum. Evet dostlar, bahçelere gittik yine. Fasulyemizi ektik. Ondan sonra ırmağa böyle elimizi yüzümüzü yıkadık. Harika bir serinlikte, anlatamam size. Ramazan gününde muhteşem oluyor. Muhteşem manzara eşliğinde. İnşallah Ramazan çıktıktan sonra, oruç bittikten sonra da öyle ırmağa gidip bir şeyler yapmak kafamızda planlarımız var arkadaşlar. İnşallah Rabbim nasip eder. Arkadaşlar eğer yakın çevrelerimizden, yakın yörelerimizden göstermemi istediğiniz eviniz, bağınız, bahçeniz, herhangi bir şeyiniz varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bazen köylülerimizden, takipçilerimizden, hem köylü ve takipçilerimizden böyle istekler geliyor. Ve büyük bir zevkle, büyük bir iştahla yerine getirmeye çalışıyorum. Çok zevk duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizleri destekleyen, izleme yapan, beğeni yapan, yorum yapan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.